Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi Mi on Lite arkadaşlar. Mi Note on Lite arkadaşlar. Bu telefon iki bin yirmi dört yılında, yani günümüzde alınır mı arkadaşlar? Sizlere onu basit bir geçeceğiz. Basit bir göstereceğiz. Şimdi altmış dört megapiksel kamerası var. Bilinen gibi yani yılında çok tutulmuş, amiral gemisi olmuş bir cihaz. Gördüğünüz gibi E üç ekranlı, kavisli ekranıyla, e, kamerasıyla yani güzel bir cihazdı. Günümüzde yani yılına göre çok iyi bir cihazdı. Hala bu cihaz iş görür mü arkadaşlar? Ki görür. Normal kullanıma göre görür. Ve şu anki günümüzdeki birçok telefonlardan, cihazlardan daha iyi bir cihaz. Arkadaşlar daha iyi bir cihaz. Şimdi arkadaşlar şöyle cihazımızı açıyoruz. Ufak göstereceğiz. altı RAM'i var bu telefonun sanırsam. Evet, artı artı iki gigabayt RAM'i var. yüz yirmi sekiz gigabayt bir cihaz. Bu cihaz günümüzde neler sunabilir? Ki birçok cihazdan daha iyidir. Redmi No, Note on üç C, No, on üç A gibi yani cihazlardan, Redmi on iki gibi cihazlardan daha iyi bir cihaz. Ve ikinci el olarak alınır mı arkadaşlar? Bu cihazı ben dün gördüm. Çok uyguna aldım. üç bin beş yüz liraya aldım arkadaşlar. Aldım. Çok sıkıştığı için arkadaşlar satmış. Biz de üç bin beş yüz liraya aldık. Ee, günümüzde hala alınır mı diyorsanız bence alınır. Gündelik oyunları